Arkadaşlar merhabalar. Yaklaşık 21 lira kazanabileceğiniz bir sistem. Çok basit yapacağız. Bunları tek tek göstereceğim. Onun için istiyorsanız videoyu 2x'e yapın, öyle izleyin. Hemen tık diye öğrenin ve sürekli arkadaşlar referans kasın. Tamam mı? Bu işte referans kasarsanız daha da fazla kazanırsınız. Kasmazsanız sadece 21 lira değerinde Luna kazanırsınız. Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar telefonda da aynı şekilde nasıl üye olacağını göstereceğim. Buradan da siz giriş yaptığınızda karşınıza Kore gelecek. Kore dili gelecek arkadaşlar şu şekilde. Buradan İngilizceye çevirin, tamam mı? Şu kısma tıklayın. Ardından bakın şu kısım gelecek, mail adresi. Mail adresinizi yazacaksınız arkadaşlar, tamam mı? Mail adresinizi yazdıktan sonra mailinize gelen onay mailini tuşlayacaksınız. Ardından karşınıza şifreler gelecek. Şifre gireceksiniz. Telefon numaranızı yazacaksınız. Bu kadar. 21 lira değerinde bu ödülden kazanacaksınız. Bunda nasıl çekildiğini göstereceğim. Hemen yansımıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. 3 saat 5 saat içerisinde yansıyor. Bunu da bilgisini vereyim. Etkinlik 10 Aralık'la 31 Aralık'a kadar geçerli. Bunu da söyleyeyim. Hemen şöyle şundan da bahsedeyim. Arkadaşlar siz paylaştığınızda 2100 kazanıyorsunuz. Onun arkadaşı paylaşırsa 600. Onun arkadaşı paylaşırsa 300 BP gibi bir rakam var. Toplamda hani 3 arkadaşınıza paylaştığınızda o da 2 arkadaşına, o da 2 arkadaşına yaptığında toplamda 16.500 yapıyor. Won'un değeri arkadaşlar 1 BP 1 won demek. Won Güney Kore wonudur. Yaklaşık 3000 veriyor. 21 lira 77 kuruş değerinde bu ödülden veriyor. Ama dediğim gibi bu şekilde mesela bir kazanç yaparsanız 16.500 16.500 eder size 120 lira tertemiz para. Bunu da hani ailedeki arkadaşlarınıza, çevrenizdeki insanlara yaptırabilirsiniz. Çok basit. Konuşmayayım. <laughs> Tamam mı? <laughs> İşin içinde ödül var. Bu kadar konuşmak yeter. Dediğim gibi mailinize gelen onay mailini tuşladıktan sonra şifrelerinizi giriyorsunuz. Ardından telefon numaranızı giriyorsunuz. Telefonunuza gelen kodu da giriyorsunuz ve kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra login kısmına gelin. Mail adresinizi, şifrenizi yazın ve giriş yapın. Karşınıza bu ekran gelecek. Bakın 0 BP yazıyor. Bu yaklaşık 2-3 saat sonra yansıyor. Hemen yansımıyor. Çok geç de yansıdığı oluyor. Tamam mı? Siz paylaşın arkadaşlar. Burada BP'niz biriktikçe Terra'yı seçeceksiniz ve Luna olarak çıkış yapacaksınız. Nereye? Buraya hangi cüzdan adresi yazacaksınız? Bunlardan bahsedeceğim. Ardından apply diyeceksiniz. Tak diye gönderiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kazanmış olduğunuz Terra yani Luna tokeni arkadaşlar Terra cüzdanına indiriyorsunuz. Onu da şimdi videoda göstereceğim. Nerede arkadaşlar takası var onu da göstereyim.
Binance'da var, Huobi'de var, KuCoin'de var, Bithamp'ta var, her borsada var. Kısacası o Luna'yı yani Terra'yı her yerde arkadaşlar takas ettirebilirsiniz. O cüzdandan da alacaksınız. İşte Binance'a göndereceksiniz. Tamam mı? Şimdi hemen öbür o cüzdana geçelim. Cüzdan adresi bu arkadaşlar. Terra.money. Yine açıklamalar kısmında yazarım. Şuradan bilgisayar uygulamasını indiriyorsunuz. Tamam mı? Terra'nın. İndirdikten sonra cüzdan nasıl açılıyor onu göstereyim size. Terra cüzdanını indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Terra cüzdanımızı indirdiğimizde karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada wallet kısmı var. Bakın wallet için connect, yani şu kısma tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınızda New Wallet kısmını seçiyorsunuz. Buraya bir isim yazıyorsunuz, işte cüzdan ismi yazıyorsunuz, şifrelerinizi yazıyorsunuz. Bakın şurada zaten kelimeler var arkadaşlar. Bu kelimeleri kopyalıyorsunuz. Ardından I have kısmına tıklıyorsunuz. Cüzdan adresimizi oluşturduktan sonra cüzdanımız boş tabi doğal olarak, ama cüzdanımızı oluşturduk arkadaşlar. Şöyle dashboard kısmına gelelim. Luna cüzdan adresimizi oluşturduğumuzda şuradaki arkadaşlar cüzdan adresimiz oluyor. Tamam mı? O Buzlink'e vereceğimiz cüzdan adresi kısmına bunu yazıyoruz. Memo kısmını boş bırakıyoruz ve gönderim yapıyoruz. Gönderdiğimizde de buraya yansıyacaktır. Wallet kısmına yansıyacaktır. Şu an boş. Buraya yansıdığında da buradan çıkış yapacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Buradan da direkt işte Binance'daki cüzdan adresinize gönderim yapacaksınız. İşlem bu kadar. Onun dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde de kazanmış olacaksınız. Dediğim gibi eğer bir tane yaparsanız 21 lira kazanırsınız. Birden fazla yaparsanız daha çok kazanırsınız. Bunu da bilgisini vereyim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.